Değerli takipçiler, videomuzu gördünüz mü? Şöyle kapak fotoğraf alırsan çok güzel olur. Aldınız değil mi? Harika. Değerli takipçiler, bu buzdolaplarda Bosch, Siemens buzdolaplarda şöyle hemen Bosch'u gösterelim. Gördüğünüz gibi alt taraf soğutuyor, üst taraf soğutmama sıkıntısı birçok sebeplerden olabiliyor. Bunun da çatlak olduğunu, kırık olduğunu gördünüz. Size en başta şunu söyleyelim. İster inanın, ister inanmayın, malzeme fiyatı sadece, bakın malzemenin fiyatını söylüyorum. bin T L. Doğru mu Ebru Usta?
Evet.
bin T L. Ama usta bin T L de o bin T L'lik işe de bu kadar para alınır mı? Şimdi malzemesi bin T L ise bu adam senden yüz lira mı işçilik alsın? iki yüz lira mı alsın? üç yüz lira mı alsın? dört yüz lira mı alsın? Millet kaç para alıyor bilmiyorum ama şimdi bakın. Gel. Gel. Şu kedinin güzelliğini çekip biliyor musun Ebruş? Gel. Al. Kapak bir fotoğrafı alabilirsin. Buzdolabının şöyle içi açıkken. Şöyle. Aldın mı? Harika. Hadi git sen içine. Bakın. Şimdi hemen size şunları şöyle söyleyeyim ben. Buzdolaplarda su akıtma sorunu, üstü soğutup altı soğutmama, altı soğutup üstünü soğutmama birçok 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 sebebi var. Bakın şurası soğutan bir buzlu kısım. Burası soğutur. Buradan buzlar olduğu zaman buradaki buzlar damlaya damlaya şuraya geliyor. Bu da ne yapıyor? Bu da ısıtıcı, rezistans. Burası ısı olduğu zaman ne meraklı ya bu. Burada ısı oluşuyor. Buradaki ısı yukarıya vurduğu zaman buradaki buzları çözdürüyor. Buradan buzlar damla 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 geliyor. Şuradan şöyle banyo yaptığımız zaman buralara su akar. Buradan da gider ya. Gördünüz mü gideri? Ha?
Evet.
Evet. Bu giderden nereye gidiyor? Buzdolabının tahliyesine gidiyor. Bilginiz olsun değerli takipçiler. Bu buzdolaplarda su akıtma sorunu, şuraların buz tutma sorunu, üst alt taraf soğutuyor, üst taraf soğutmuyor. Fan motorundan olabiliyor. Bir.
Ee, sensörden olabiliyor, sigortadan olabiliyor, bloklaşma, kapı kendi kendine açık kalırsa fan çalışmaz. Yani ucu bucağı açık. Buzdolabımı geçenlerde siz yaptınız, hala aynı arıza. Hala aynı arızada derken biz genelde bu tarz buzdolaplarına şu parça hariç hiç hayatımızda bu parçayı değiştirdiğimizi gördünüz mü Ebru?
Hayır.
bin iki yüz tane videomuz var ortalama. bin iki yüz tane videoda hiç böyle bir parça değiştirdiğimizi görmediniz. Çünkü niye? Rezistans genelde arızalanmıyor. Biz yüzde doksan dokuz bunlarda yukarıda görmüş olduğunuz elektronik kartını tamiratını yapıyoruz. Sigortasını değiştiriyoruz. Sensörünü değiştiriyoruz. Fan motorunda ben üstündeki elektronik kartlı fan motorunu söküp buraya direkt iki yüz yirmi ile çalışan yarın bir gün, çünkü bu kendi orijinalinin üstünde elektronik kart, kendi fan motorunun üstünde elektronik kartlı fan motoru var. Bu direkt şurası rotor, yastık, bir tane rotor var. Başka hiçbir şey yok. Ama kendi orijinal fan motorunun üstünün elektronik e, fan, fanın üstünde buralarda hep elektronik kart var. İçinde bir dünya parça var. Yarın bir gün arızalanır diye ben direkt orijinal parçayı takmıyorum. Yıllardan beri de direkt fişe takınca iki yüz yirmi ile çalışan fan motorunu takıyorum. Dolabın arızasını gideriyorum. Kaç parça değiştiriyorum dedim. Kartın tamiratı bir. Fan motoru iki. Sigorta üç. Sensör dört. Dolabın güzelce su akan kanal temizliğini bir yapıyorum. Bir de dolabın arkasına baktığın zaman motorun orada radyatörü fan var. Orada radyatörü de güzelce söküp yıkayıp temizleyip hallediyorum. Bu işlemlerin ücreti bugünün tarihi itibaren sadece üç bin T L. Bazıları diyor ki ya servis geldi bana hiçbir şey yapmadı. Sadece bir sensör şunu falan bir değiştirdi. iki bin beş yüz lira para aldı. Ben ultra her şey dahil mi diyorlar Ebru Usta? Bir beş yüz otel gibi.
Evet.
Şimdi bunu da güzelce yerine takacağız, çalıştıracağız. Bilginiz olsun, bu da buzdolabının alt tablası. Yani ee, buradaki akan suyun, buna bir de şey diyorlar, tava. Şuraya şöyle sürgü gibi sokuyorsun. Aşağı taraftan bakınca budur. Siz dolabın kapağını açtığınız zaman şu kısımları görüyorsunuz. Şu kısımlarda çatlaklık oluyor, buzlar oluyor. Hatta siz buzdolabınız karladı mı karlanmadı mı diye alt kapağı açtığınız zaman siz şurayı görebiliyorsunuz. Şuradan. Şöyle bakıyorsunuz dolapta karlama var mı? Bu aradan baktığınız zaman nereye gözüküyor? Şurası gözüküyor. Ben şimdi bunu yerine derleyip toplayıp taktıktan sonraki videosunu da size göstereceğim. Ondan sonra tak sepeti koluna, Fatih Bank Trabzon'a. Evet değerli takipçiler, görmüş olduğunuz gibi tabla takıldı. Gördünüz mü? Şimdi eğer bu tablanın Buradaki kısım değil, bunun içindeki kısımdan eğer su akıtırsa gördüğünüz gibi sağdan soldan böyle çatlayarak aralardan su, şuralara su, buz tutma her türlü oluyor. Gördünüz mü? Budur. Yani buzdolabı soğutmamasının sebebinin ucu açıktır. Bizim otuz üç yıllık biz beyaz eşya kombi tamircisiyiz. Bizim videolarımızı izleyerek dört dörtlük bilgi sahibi olabilirsiniz. Her markanın genelde No Frost'ta bu şekil sistemler var. Sizlerden ricamız buzdolabı neden soğutmuyor, buzdolabı neden soğutmaz, buzdolabı neden su akıtır diye adam örnek mobilya tamircisi Kur'an nimet çarpsın buzdolabı arızasıyla ilgili video çekmiş. Oğlum sen git mobilyanı yap. Sen ne ustasın? Ö- örnek dış cephe. Dış cepheni yap. Dış cephecinin e, buzdolabıyla ne alakası var? Yani şu an önüne gelen herkes, yemin billah ediyorum, İnternette bir sistem var Google'da. Google'da öyle bir sisteme giriyorsun. En çok araştırılan e, kelimeler ve en çok izlenen videolar. Bir bakıyorlar, bunları keşfediyorlar. Hmm, e, evde makarna, soğanlı makarna yapmak çok izleniyormuş. Ben de makarna yapayım. YouTube bunlara inanıyor. Ama ben bunlara aptal diyorum. Herkes kendi işini yapsın. Çorbacı çorbacılığını yapsın. Mobilyacı mobilyacı olarak iş yap sen, üret. Buzdolabının işine karışma. Çünkü e, R yüz otuz dört ne dediğim zaman bilmezsin. Çünkü salaksın. R on iki ne? Dryer ne? Filtre ne? Servis borusu ne? Dönüş borusu ne? Basınç borusu ne? Kompresör nedir? Yağ basmak nedir? Kılcal nedir? Bak gördüm, hep tıp terimi gibi konuşuyorum. Bunlar bilgi bir donanımı. Dolap soğuttu, otomatiğe girdi mi? Sensörde mi? Kartta mı? Defrozda mı? Nerede sıkıntıları var? Bunlar hep bilen tayfalar tarafından yapılması lazım. Ama şu an önüne gelen emeklisi de buzdolapçı. on beş yaşında adam da buzdolapçı. on yaşındaki çocuk da buzdolapçı. seksen yaşına gelmiş hala video çekiyor.